Göreve geldiğimiz günden itibaren söz verdiğimiz 53 projenin çalışmalarını tamamlamış ve hazırlıklara başlamıştık. 2019 yılının son günlerinde ev hanımlarının aile ekonomisine katkı sağlayacakları Maharetli Eller Çarşısı'nın açılışıyla 2020 yılını karşıladık. Seyir Caddesi, Bahçeler Caddesi, Vatan Caddesi, Aslan Gazi Caddesi, Sakarya Sokak yeniden düzenlenerek mahallelerimize prestij kazandırdık. Kağıthane'nin geçmişine ve hikayesine uygun yeşillikler içerisinde meydanı ilçemize kazandırdık. Mahalle aralarına kurulan Sultan Selim Mahallesi ve Hamidiye Mahallesi semt pazarlarını yeni yerine taşıyarak 50 yıllık sorunu çözüme kavuşturduk. Yeşil Alanlar projemiz kapsamında ilçemiz genelinde toplamda 314 bin adet mevsimlik çiçek, 10 binin üzerinde ağaç ve fidan diktik. Her doğan bebeğimiz adına bir ağaç dikerek çocuklarımıza eşsiz bir hatıra bıraktık. Tarihi eserleri ihya çalışmalarıyla bir asır sonra Sadabat Kasrı Çamaşırhanesi'nin restorasyon çalışmalarını tamamlayıp Sadabat Sergi ve Toplantı Salonu olarak hizmete aldık. Yeni Kamu Hizmet Binaları projesi kapsamında İlçe Tapu Müdürlüğü, Sadabat Polis Merkezi, Çeliktepe Polis Merkezi ve Aile Sağlık Merkezleri Kağıthanelilere hizmete başladı. Sporcuhane projesiyle her yaştan vatandaşımız sporla buluşuyor.
Millet Kıraathanesi, Çocuk Kütüphanesi, Uzay Evi, sosyal medya stüdyosu gibi hizmetlerle evlatlarımızın önüne yeni dünyalar açıyoruz. Sosyal Yardım Merkezi ile dar gelirli vatandaşlarımıza, Maharetli Eller Çarşısı'yla kadınlarımıza, istihdam hizmet noktasıyla işsizlerimize, engelli hizmet merkezi ile engellilerimize, bağımlılıkla mücadele merkezi ile hizmetlerimizi mücadele bazında veriyoruz. Tüm bu güzel hizmetleri ilçemize kazandıran belediye başkanımızı ve ekibini, çalışmalarda emeği geçen herkesi tebrik ediyorum.
2021 yılında da söz verdiğimiz projelerle daha yaşanılabilir bir Kağıthane için kalbimiz Kağıthane.